Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik ve doğalgazda yeni tarifeyi açıkladı. Mesken aboneleri için elektrik fiyatı %25 oranında zamlandı. Bu artışla birlikte 100 kWh elektrik kullanan bir vatandaşın ödeyeceği tutar 259,4 TL olacak.
Olabilir ama bilmiyorum yani çok değil mi ya memura verdiler %10, 12, 15 neyse. Elektriğe niye bu kadar fazla geliyor ki?
Neye zam gelmedi? Her şeye zam geldi. Artık bizi bitirdiler yani. Yapacak bir şey yok.
%25 zam bence çok fazla eğer. Yeni mi geldi bu zam bu arada? Halkın üstüne çok yük biniyor. Bence yani bu bir son olması lazım artık. Biraz azaltılması lazım ya da.
Ancak sanayi ve elektrik üretim santralleri için işler değişti. Sanayi abonelerine %20, elektrik üretim santrallerine ise %24,2 oranında doğalgaz zammı yapıldı. Doğalgazda ise konut aboneleri için şimdilik bir değişiklik yok. Tarifeye göre konutlarda 1000 metreküp doğalgaz için fiyat 5631 TL olarak sabit kaldı.
Ya çok kötü bir şey bence. Zaten her şey bir sürü zam geldi. Artık cebimize para kalmadı. Bir sürü iş, ben şahsen evimdeki kirayı, elektriği, suyu ödeyebilmek için 3 tane ek işte çalışıyorum mesela. Belim kırılıyor, sürekli insanın ağız kokusunu çekiyorum.
Aylık aldığımız belli. Zaten yemektir, mutfaktır, ondan sonra hiç mi mutfağı temizlemeyeceksin? Yani hiç mi adam akıllı yemek yemeyeceksin? Geri kalan da zaten oraya gidiyor. Doğalgaz, elektrik falan dışarıdan çalışarak bir şekilde halletmeye çalışıyoruz öyle.
Yeni tarifelerle birlikte merak edilen vatandaşın faturaları nasıl karşılayacağı.
Valla pek bir şey düşünmüyorum, normal. Gündemimizde zaten ekonomik sıkıntılarımız var. Yani normal artık, ne desek boş biliyorsunuz.
Kimsenin sesi çıkmıyor. İnsanların tepki gösterse tepki gösteremiyor. Yani 250-300 ödüyorum. Ben çok hani şey yapmıyorum, evde kalmıyorum. Biz az aileyiz ama yani çok fazla gelenler var.